Hayırlı seherler. Yeni bir sabaha eriştiren Yüce Rabbimize sonsuz şükür, hamdolsun. Ezan okundu. Çok şükür şu anda uyanık olanlar, Allah'ın davetine icabet edenler namazlarını kıldı. Kimileri camide, kimileri evlerinde. İnşallah yani %99'u camide kılanlardan eylesin bizi inşallah. O günler gelsin. Camiden çıkışta çok hoş bir amca var. Bana bir şeyler söyledi. Dedim ki senin hanım niye gelmiyor ya dedim camiye. Yahu dedi, hani dedi bir bilgi aktaran olması lazım. Kadınları da davet eden olması lazım. Babam da dedi ki ezan da hayyâle salah diyor. Yani sadece erkekler camiye gelsin demiyor ki. Hayyâle salah, hayyâlel felah. Hadi namaza, hadi felaha, hadi huzura gelin. Ve es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır diyor. İnsanlar evlerinde de kılıyor olabilir. Suizanda asla bulunmamak lazım. Ama camide kılmanın sevabı 27 kat daha fazla ve hatta camiye sünnet gereği sabah evinizden çıktığınızda her adımda günahlarınızın döküldüğünü idrak etseniz ve Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim diyerek Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok söylediği bu duayı, zikri ede ede gitseniz, alacağınız sevabı bilseniz, hani diyor ya Peygamberimiz, bilseler sürüne sürüne de gelirlerdi. Şimdi ben aslında başka bir şey düşünerek bugünkü yayına başlamak istedim. Fakat amcanın söylediği laf üzere böyle bir girizgah yaptım. 15 Temmuz gecesi 16'ya bağlandı. İşte sabah 10'a kadar yanılmıyorsam 10-10.30'a kadar ben İstanbul Emniyeti'nin önündeydim. Orada nöbet tuttum. Sonra da yani bilenler bilir, fotoğraflar paylaştım o dönemde de. Hep şehir şehir dolaştım. Tek başıma arabaya bindim. Hiç kimseye hiçbir masraf yüklemeden herkese destek olmaya çalıştım. İkbal Hanım şuraya gelin, burada konuşma yapın. Atladım oraya gittim, atladım oraya gittim. Ve sonrasında da bir yurt dışı seyahatim vardı. Yurt dışı seyahat için pasaport şubesine gittim Gölbaşı'nda. Daha çabuk alabilmek için. Orada bir hanımefendi polis. Bunu daha önce de anlattım. Belki dinleyenler olmuştur.
Kek var çekmecesinde. Hemen her gelene kek ikram ediyor. Ondan sonra işte çay içer misiniz, nasılsınız? O kadar iyi davranıyor ki. Yani Allah bilir kalbimi. Ya dedim ne kadar iyi bir polis. İnşallah ben buradayım diye böyle yapmıyordur. Yani normalde de mi böyle yapıyor? Her zaman mı böyle mi? Ben varım diye mi böyle mi? Şöyle bir kalbim hafifçe bir karardı. Sonra döndü bana dedi ki o güzel hanımefendi. Şimdi siz merak etmişsinizdir dedi. Siz burada mısınız diye mi ben böyle davranıyorum? Hayır öyle değil dedi. Kalbi duydu benim ne düşündüğümü. Biliyor musunuz İkbal Hanım dedi. Ben polisim, kardeşim de polis. Ve 15 Temmuz gecesinde Akay'da kardeşim nöbetçiydi Ankara'nın merkezinde. Ben kardeşimi arıyorum, ulaşamıyorum. Öyle korkunç bir geceydi ki ve özel harekat da o Gölbaşı'nın pasaport dairesinin hemen yanındaki binada. Biliyor musunuz dedi o patlamada o olağanüstü bir bomba kullanmışlar. Ruhları şad olsun. Yani çok feci bir ölüm. Daha öğlen beraber yemek yediğimiz, çay içtiğimiz arkadaşlarımızın yok olduklarını görmek öyle acıydı ki. O zamana kadar şöyle düşünürdüm İkbal Hanım dedi bana. Kayınvalidesi kanser olmuş. Çok seviyormuş kayınvalidesini. Hastane hastane dolaşmış. Şifa aramışlar annesine. O zaman dedim ki kendi kendime, bu dünyada sağlıktan daha önemli hiçbir şey yokmuş. Ardından 15 Temmuz oldu ya dedi. Vatan elden gidiyordu ya İkbal Hanım dedi. O zaman anladım ki en önemli şey vatan. Vatan yoksa sağlık olsa ne yazar? Vatan yoksa para olsa ne yazar? Hani bazıları böyle dolar yükselsin, euro yükselsin de cebime daha çok kar girsin diye düşünüyor ya. Yani vatanının geleceğinden ziyade kendi cebindeki bilmem ne kadar doların, euronun az ya da çok veya altının değerlensin de ben para kazanayım diye düşünüyor ya. İşte onlara yazıklar olsun. Şu çimlerin üstüne oturayım da öyle devam edeyim bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Zannediyor ki o cebindeki para ilelebet onu koruyacak, kurtaracak. Bakın ne kadar çok göçmen var bu dünyada. Kendi vatanlarından ayrılmak zorunda kalan, şehit olmuş annesi babası, kendi canlarını, ırzlarını zar zor kurtarmışlar.
Kaçmışlar, başka ülkelere sığınmışlar. Ben Türkiye'ye sığınan çok fazla mülteciyle görüşme fırsatı buldum. Türkiye'de ne kadar mülteci kampı var, ne kadar vatanlarından ayrılıp buraya sığınmak zorunda kalmış insan var. Türkiye'deki bütün kamplara gittim. Onlarla konuştum, dertlerine ortak oldum, sarıldım, ağladım. Mesela hiç unutmadığım bir şey var. Allahu Ekber. Biz Reyhanlı'ya gitmiştik. Reyhanlı'ya birkaç sefer gitme şansım oldu. Yardım götürmek için. Allah benimle gelen, vesile olan, yardım gönderen herkesten razı olsun. Tabii biz hep çocuklara yönelik çalışma yapıyoruz. İşte ne bileyim boya kalemleri, kitaplar, oyuncaklar, kıyafetler, ayakkabılar. Baktım orada bir kadın bana seslendi. Bize bir şey yok mu diye. Oradaki kadın susturdu onu. Dedi bir dilenmek yakışır mı bize dedi. O da mülteci göçmen. Neden dedi hani kadını taciz ediyorsun? Halbuki hiç öyle beni taciz falan etmedi. Sadece bir şey söyleyecekti. Bize de yok mu bir şey dedi. O azarı işitince koşarak çadırına gitti. Ben koşarak kadının arkasından gittim. Ağladı, ağladı, ağladı. Sarıldım ona. Önce bir sakinleştirdim. Anlat bana dedim, anlat, söyle. Hanımefendi dedi. Allah razı olsun, düşünüyorsunuz bizi, çocuklarımızı. Çocuklarımıza sürekli bir şeyler geliyor, şükürler olsun dedi. Onları mutlu etmek için uğraşıyorsunuz. Ama dedi çocuklarımız hastalanıyor. Hastaneye gitmek lazım. Ama ben hani Müslümanım, tesettürlüyüm. Kıyafet lazım markete gidebilmek için. Kıyafet lazım hastaneye gidebilmek için. Üstüm başım yırtık pırtık. Yani biraz da anneleri düşünün ne olursunuz dedi. O zaman ona söz verdim. Ve bir dahaki gidişimde Ferac'a götürdüm. O zamanlar eşofman üretiyordum. Onlardan götürdüm. Allah yardım edenlerden razı olsun yine. Şimdi o kadın kendi ülkesinde kim bilir nasıl güzel bir hayat yaşıyordu. Irak'tan gelen bir mülteci vardı. Biz onlara burada Allah razı olsun babam hamilik yaptı. Babam zaten Kırıkkale'de ne kadar göçmen ihtiyaç sahibi varsa hani bilir, arada köprü olur verenle alan arasında. O güzel aile Halide selam olsun. Belki Instagram'da beni takip ediyordur. Döndüler Irak'a çok şükür oradaki terör temizlenince.
Orada belediye başkanının özel kalemliğini yapıyormuş ve aynı zamanda da asıl mesleği kuaförlükmüş ve bir villada yaşıyorlarmış. Ama burada karınlarını doyurmak için temizlik yaptı, yemek pişirdi, yani tuvalet temizledi. Hiç yüksünmedi. Helalinden kazanıyorum ya dedi. Yani şunu diyeceğim. Çok üstün makamlarda olabilirsiniz. Çok paranız da olabilir. Ama vatanınız yoksa bunların hiçbirinin bir manası kalmıyor. O yüzden 15 Temmuz şehitlerini sevgiyle, minnetle yad ediyorum. Onlar bizim vatanımızı korudular. Bana şehadet nasibi olmadı. Sokaklardaydım İstanbul'da. Yani ama olmadı. Rabbim sevdiklerini yanına aldı. Onları ölü demeyeceğiz. Onlar ölü değil. Kim bu vatan için çaba sarf ediyorsa, kim vatanın ihyasını düşünüyorsa, Allah için yaşıyorsa, Rabbim sonuna kadar onları korusun. Kim de bu vatanın kafirlerin eline geçmesini istiyorsa, kim bu ülkeyi yıkmak istiyorsa, kim bu ülkeyi sömürüyorsa, kim bu ülkeyi dolandırıyorsa, ben tamamen genelleme yapıyorum, tamam mı? Yani Allah'ım dosdoğru yolda yürütsün hepimizi. Makamımızın, mevkimizin, paramızın sarhoşluğuna kaptırmasın. Çünkü bütün makamlar gelip geçicidir. Bu ülke için kim kötü bir şey düşünüyorsa da Allah onun iki cihanda cezasını versin. Önce tabii ıslah etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle söyler. Önce ıslah etsin inşallah. İslah olmayacaklarsa da gereğini Rabbim ya zaten bilir. Peki biz ne yapacağız? Biz dosdoğru yolda yürümeye çalışacağız. Ama şu yapmıyor ki, ama bu yapmıyor ki, ama bu gelmiyor ki, bu gitmiyor ki. Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman çevremizdekileri sormayacak Rabbimiz bize. Sen ne yaptın kulum diyecek. Sen ne yaptın seherlerde? Şu kuşlar böyle zikrederken sen horul horul yatağında uyudun mu? Veya daha çok sevap kazanmak mümkünken camiye gidip aman evde mi kılayım dedin. Çocuklarına kıyıp uyandırdın mı? Yoksa azıcık daha uyusunlar deyip sözde onları sevdiğini mi zannettin? Yoksa onların gerçek alemini kazanmasına mı vesile oldun? Vatan sevgisi aşıladın mı her şeyden önce? Vatan sevgisi imandandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çünkü.
Rabbimiz hepimizi korusun. Hafız ismiyle bizi hıfz etsin, korusun. Çünkü hiç kimsenin hayatı hep böyle güzel, hep böyle imanlı gidecek diye bir garantisi yok. Her an ayağımız kayabilir. Her an nefsimize uyabiliriz. Rabbimiz bizi korusun. Allah'ın bizi yok saymadığını, bize küsmediğini, her an her şeyin bir tövbeye baktığını da hep aklımızda tutalım, olur mu? Tertemiz pirupak geldik. Tertemiz pirupak da vakti zamanı gelince eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı nasip etsin Rabbimiz hepimize. Bugün hoca camiye gittiğimizde Bakara suresini okuyordu. Vallahu ala külli şeyin kadir. Orada ben takıldım. Hep bunu düşündüm. Allah her şeyi bilendir. Allah sem'idir, her şeyi duyandır. Basirdir, her şeyi görendir, bilendir. Allah'tan neyi saklıyoruz? Neyi gizliyoruz? Kimi kandırıyoruz? Allah sevgisi yoksa içimizde hiçbir zaman hiçbir şeyle mutlu olamayacağımızı hala neden anlamıyoruz? Diyor ki bazıları, çok para kazanmak istiyorum İkbal Hanım, bir an önce kazanmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Ne iş yapmam lazım? Çok para kazanınca ne olacak? Mutlu olacağım İkbal Hanım. Öyle mi diyorum? Çok para kazanan bir sürü sanatçı var dünyada. Uyuşturucu müptelası. Para mutlu etseydi onları uyuşturucu kullanmazlardı mutlu olmak için. Sahte mutluluklar, sahte mutluluklara itiyor bizi. Daha çok mutlu olacağımızı zannediyoruz diyor. Sahte mutluluk değil bizim aradığımız. Biz özümüze dönersek ancak gerçek mutluluğu yakalayabiliriz. Allah'tan geldik. Hani birisi vefat ettiğinde deyin ki diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz. Allah'tan geldiysek Allah'a döneceğimizde o gün geldiğinde yüzümüz olmalı. Değil mi? Ben senden uzaklarda aradım hep mutluluğu hayatım boyunca. Şimdi de öldüm, affet beni Allah'ım desek olur mu?
Pencerenizi açın. Şimdi bazı yerlerde güneş çoktan doğdu Türkiye'de. Bazı yerlerde doğmak üzere. Bu seherin enerjisi kapılarınızdan içeri doğsun. Çok güzel bir rüzgar esiyor ve rüzgar gülü fırıl fırıl dönüyor. Orada görünüyor mu bilmiyorum. Elektriğimizi üretiyor. Burada da güneş panellerim var. Onlar da güneş olduğu zaman elektrik üretiyor. Yani benim kimseye bir yüküm yok burada. Elektriğimi kendim üretiyorum. Suyumu kendim çıkarıyorum. Meyvelerimizi, sebzelerimizi. Şu ağacın, bu ağaç vişne ağacı. Tepesinde siyah siyah küçük küçük vişneler görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yaklaştırsam. Kimin için bıraktık onları? Veya buradaki eriklerin bir kısmını niye bıraktık? Kuşlar için bıraktık. Şimdilerde görüşemiyoruz pek ama Filiz Sabuncu'nun Hakimin Koyu isimli kitabında okumuştum. Bir köylü kadın elinde domates fideleriyle tepeye olan bir yere çıkıyor. Şehirden gelmiş işte Filiz Hanım öğretmen. Hani ya bu kadın diyor hani nereye götürüyor bunu Allah aşkına? Hani işte yazık diyor hani köylü düz bir alana dikse ya filan gibi içinden geçiriyor. Sonra nereye gidiyorsun deyince kadın, aa diyor siz yeni geldiniz buralara, yazlık almışlar orada, yazlık yapmışlar. Siz bilmezsiniz diyor, burada yazları çok sıcak olur. Kaplumbağalar çok susuz kalır. Bu domates fideleri kaplumbağalar için diyor. Kaplumbağalar için kadın domates fidelerini gidip tepelere dikiyor. Düşünebiliyor musunuz? Kaplumbağalar gidip onları yesin diye. Ben de tepelerdeki aslında alabilirim, merdivenimiz var. Ama o vişneleri, erikleri, kayısıların bir kısmını kuşlar için bıraktım. Zaten sabah dutları bitiriyorlar. Allah bir görseniz bıcır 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 bıcır. Rabbim hiçbir canlıyı aç bırakmıyor. Yeter ki gayret etsin. Ama az ama çok. Rızkı veren Allah. Rızkınızın artmasını mı istiyorsunuz? Sıla-i rahim yapacaksınız. Ailenize vakit harcayacaksınız. Aile ziyaretleri yapacaksınız. Hal hatır soracaksınız. Aileden uzak kalırsanız eğer rızkınızı daraltacak Allah-u Teala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle söylüyor. Hiç başka sebepler aramamak lazım.
Allah hepimize helalinden hayırlı, bol rızık nasip eylesin ve o kazandığımız rızkları da helal yerlerde harcamayı nasip eylesin. Allah yolunda harcamayı nasip eylesin. Sağlıkla harcamayı nasip eylesin. Çok paranız olur da hep hastanelerde harcar bitirirsiniz. O yüzden sağlık nasip eylesin. Birkaç da mesaja bakayım. Bismillah. Otlar biçildi. Gene bu tarafa döneyim. Ay günaydın. Çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı hızlı aktığı için. Kuşlar seher vaktinde ayrı bir güzellik kesinlikle Hülya Hanımcığım, Hatice Hanım. Çok teşekkürler. Hepinize sevgiler. Baktım amanın binlerce kalp geliveriyor. Kalbimdesiniz, duamdasınız. Birbirimiz için dua edelim, olur mu? Hoşça kalın. Ha bu arada İkbal GÜRPINAR TV hacklendi arkadaşlar. Mayıs ayının sonunda hacklendi. Yani çalındı kanalım. YouTube kanalım. Elimden ne gelirse yaptım ama YouTube'u İkbal Gürpınar'ın ben olduğuma ikna <laughs> edemedim. Çok komik değil mi? Görüntüm var orada. Ben konuşuyorum. Benim bahçem, benim evim. Buradan yayın yapıyorum. Yok, inanmadı YouTube. Kanalımı henüz vermedi bana. Henüz diyorum, illa inşallah nasip olup alacağım. Ben ona inanıyorum. Onun yerine baktım ki böyle olmayacak. Çünkü kanalımı bir de parayla başkalarına satmışlar. E-mail adresimizi geri almayı başardık Google'dan. Yazışmaları silmeyi unutmuş, affedersiniz. Kötü bir laf çıkmasın ağzımdan. Bu ahlaksız insanlar. Para karşılığında benim 176 bindi abone sayısı. Onu satmışlar. Dolayısıyla para kazanmak için almışlar. Zannediyorlar ki işte çok çok seyredilecek, çok para <laughs> kazanacağız. Ben bunlardan artık hani yarı yarıya ümidimi kesince artık geri almayacağım. Acaba dedim tamamen kapatsam, hiç YouTube yapmasam, Instagram'da ve Facebook'ta mı sizle olsam? Sonrasında oraya alışmış bir kitle var. İkbal GÜRPINAR diye çok yıllar önce açmış olduğum bir sayfa vardı. Sadece İkbal GÜRPINAR, TV yok yanında. İkbal Gürpınar'ı aktif hale getirdim. Buradaki paylaşımlarımı da orada kalıcı olarak dursun diye oraya yüklüyorum. İşte birkaç tarif vesaire. Ve bu ahlaksız herifler ne yaptı biliyor musunuz? Bu yaptığım seher sohbetlerini de indirip çaldıkları İkbal GÜRPINAR TV YouTube hesabında benim bana ait, gerçekte bana ait olan ama çalınmış olan hesapta yayınlamaya başladılar. Yani artık sahtekarlığın nirvanası <laughs> bu kadar olabilir. İnsan bu kadar mı ahlaksız olur? Oluyormuş. İnsan bu kadar mı düşüncesiz olur? Oluyormuş. Yani bu yaşımda neler öğretiyor Yüce Rabbim bana. Gülüyorum, Allah'ım diyorum, sen bilirsin çünkü bunlar kul hakkına giriyor. Zehir zıkkım olsun tabii ki haklarım.
O yüzden hani bu yayınlandıktan sonra İkbal Gürpınar'a yükleyeceğim YouTube'da. Seher Sohbeti İkbal Gürpınar'la Seher Sohbeti yazdığınızda o sayfaya ilerleyebiliyorsunuz. Veya profilde paylaşıyorum. YouTube'un üstüne bastığınızda kanalıma girmiş oluyorsunuz. Şimdi büyük ihtimalle bu videoyu da indirip yayınlayacaklar. Orada hepimizin adına gönlümüzden geçenleri sıraladığımızı kendilerine bildiririm. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.